Arkadaşlar selam, hoş geldiniz. Bugün sizlere S F P videosu çekmek istedim. S F P nedir? Bizim işleme girerken erkenden sinyal alabilmemizi sağlayan bir konsepttir. Bu konsepti likiditeyi bilmeden, likiditeden haberdar değilseniz öğrenemezsiniz, anlayamazsınız. Eğer ki talep olursa kanalıma e, likidite hakkında herhangi bir video yok. Bir video çekmeyi düşünüyorum. Ama biraz uzun bir konu olduğu için gerçekten talebe bakacağım yani. Çünkü S F P biraz daha bir şeylerin kurallar haline sığdırılmış haliyken likidite biraz daha esnek bir konudur. O yüzden anlatılması ve anlaşılması biraz daha zordur ve uzun sürer. O yüzden e, ilk önce onu öğrenmeniz gerekiyor. O konu, yani likiditenin ne olduğu hakkında bir bilginiz yoksa S F P'yi anlamakta zorlanırsınız. Ben size ilk başta videonun girişinde S F P hakkında birkaç, e, pardon likidite hakkında birkaç ön bilgilendirmede olacağım. Ee, eğer ki likidite hakimseniz buraları da atlayabilirsiniz tabii ki. Şimdi likidite dediğimiz konuyu kabaca insanların stop olacağı nokta, e, insanların bolca stop koyduğu nokta olarak anlamlandırabilirsiniz, düşünebilirsiniz. Şimdi mesela fiyatımıza baktığımız zaman burada bir low'umuz var. Tamam mı? Bu low'un devamında birçok low yapılıyor. Bu low'a yakın olacak şekilde. Bu low'dan bahsetmiyorum. Mesela bakın bu low biraz daha uzak. Ama bu tarz çok daha yakın olan e, low'lar bizim için eşit dip anlamına gelir. İnsanların stopları buradadır. Buradaki e, trade atan insanlar da stoplarını yine girdikleri low'lara veya da daha güvenli olmasını isterlerse buradaki low'a koyabilir. Buranın güvenli olduğunu düşünerekten. Fakat bu hareketler yaşanırken insanlar stoplarını buraya koyarken aslında burada bu çizginin olduğu çevrede veyahut girdikleri low'ların olduğu bölgede likitler birikmeye başlar. Bu biriken likiditelerin bu şekilde avlanmasına biz işte likit dalımı vesaire, mesela buradaki görüntü yine S F P görüntüsü, bir S F P görüntüsü vesaire diyebiliriz. Ve e, likidite dediğimiz kavram sadece swing bölgelerde oluşmaz. E, trendline likiditeleri de yine bizim için likidite anlamına gelir. Trendline likiditesi de e, şu şekilde düşünülebilir. Kompres bir yapı olması gerekir. Low'lar ve high'ların birbiriyle böyle sıralı bir şekilde oluşması gerekir. Mesela atıyorum ki buradaki tepeler. Birinci tepe, ikinci tepe, üçüncü tepe. Bu üç tepe de birbirini temizlemiyor. Hiçbir tepe bir önceki tepenin likiditesini almıyor. Biz buna trendline likiditesi ismini verebiliriz. Ve bu tarz trendline likiditelerin hızlıca süpürüldüğünü gözlemleriz. İki farklı stilden bahsettik.
likidite kavramı için. Eşit dipler ve trendline likiditesi. Bunların tam zıttı da mevcut. Yani fiyat yükseliş yönlü bir hareket yaparken trendline likiditesinin hani bullish bir örneğini sizlere gösterelim. Bir örnek yakalamaya çalışıyorum. Mesela buradaki örneği verebiliriz. Hatta iki tane gözümüze çarptı. Bakın. Low'lar bakın. Hiçbiri birbirini temizlemeden birbirine yakın olacak şekilde bir yükseliş hareketi var. Kompres bir yükseliş var. Bu yükseliş hareketi insanların işte stoplarını buradaki low'lara koyduğunu görüyoruz, düşünüyoruz, tahmin ediyoruz. Ve devamında fiyatın buradaki low'ları temizleyip buradaki trendline likiditesini temizleyip yükseldiğini gözlemliyoruz. Şimdi burada da eşit e, diplere, eşit tepeler, pardon eşit diplerin bir örneğini vermiştik yukarıda da. Burada da eşit tepelerin bir örneğini verelim. Bir iş olması açısından. Bakın bu tepe ve bir sonraki tepe. Birbirine çok yakın iki adet tepemiz var. Bu tepenin likiditesi alınıyor ve fiyat aşağı yönlü bir hareket başlatıyor. Low'ların da likiditesini temizleyip sonra yukarı yönlü bir hareket devam ettiriyor. Ve bu örnekte fiyatın yine bir likiditeden diğer likiditeye koştuğunu vesaire aslında görebilirsiniz. Tepeyi alıyor, low'u süpürüyor, sonra tekrar tepe alıyor, sonra tekrar low'u süpürüyor. Sürekli bu şekilde hareketlerle e, akümülasyon süreçleri tamamlanır. Şimdi likidite kavramında hani bu tarz şeyleri aklımızda tutalım. Ek olarak bir de swing bölge belirlemek ne demek? Yani swing bölge dediğimiz, swing low, swing high dediğimiz e, yapı nedir? Bunun hakkında da ufak bir e, anlatım yapalım. Ondan sonra da S F P konumuza girişimizi gerçekleştirelim. Şimdi swing bölge dediğimiz bölgeler fiyatın bir noktadan dönüp diğer noktaya gitmesi, o noktadan dönüp diğer noktaya gitmesi, bu şekilde hareketlerdir. Swing bölgeler buraların low'ları ve high'ları olacaktır. Tamam mı? Aynı şekilde bunun hani bir akümülasyon halindeyken de hani şu şekilde gözlemleyebilirsiniz. Buralar bizim swing high'larımız, swing low'larımız olacak şekilde devam eder. Bunu belirlemenin kolay bir kuralı meydana getirilmiş üç mum kuralı diyoruz biz buna. Bu üç mum kuralında eğer ki ortadaki mum, yani ikinci mum, birinci ve üçüncü mumdan daha düşükteyse buraya bir swing low ismi koyabiliriz. Mesela bu muma bakıyoruz. Birinci mum, ikinci mum, üçüncü mum. Yani öncesi ve sonrası mumların daha e, düşükte olmadığını görüyoruz. Yani ikinci mumun en dip seviyede olduğunu görüyoruz. O zaman diyoruz ki buraya bir swing low diyebiliriz. Fiyat devam ediyor. Bakın buralar, buralarda devam ederken bir swing low, swing tepe gözlemleyebiliyor muyuz? Ha, şurada bir tane gözlemleyebiliyoruz. Şurada bırakmış. Bakın buradaki muma. Bir önceki mum daha yüksek seviyede, bir sonraki mum daha yüksek seviyede. O zaman burası bizim için bir swing low diyebiliriz. Bir de swing tepe örneğini gösterelim. Yine üç mum kuralıyla anlatmaya çalışalım. Bakın burası bir tepe. Öncesindeki yani birinci ve üçüncü mum. Şuradaki mumlar yani. Daha düşükte kalmış. Burası ikinci mum. Ortadaki mum daha yüksekte kalmış. O zaman buraya bir biz swing tepe diyebiliriz. Veya da yine buradaki tepe için aynısını kullanabiliriz. Birinci mum, ikinci mum, üçüncü mum. Birinci mum daha düşük seviyede, ikinci mum yüksek seviyede, üçüncü mum daha düşük seviyede. O zaman bu ikinci muma biz swing high ismi verebiliriz. Veya da buradaki tepede. Yani bunları uzun uzun anlatıyorum. Birinci mum, ikinci mum ve üçüncü mum. E, ortadaki mum en yüksek zirvede olduğunu gö- gözlemleyebiliyoruz. O zaman burası bizim için bir swing tepedir. Ee, mesela şundan da bahsedelim. Yine bakın birinci mum, ikinci mum, üçüncü mum. Görüyorsunuz değil mi? İkinci mum yine diğer mumlardan daha yüksek bir seviyede. O zaman buraya biz bir swing high, swing tepe ismi verebiliriz. Burası da bizim için bir swing high'dı, swing tepeydi. Bu ikisi birbirine çok yakın olduğu zamanlarda biz buraların hepsine yine tek bir swing high ismi verebiliriz. İlla ki ikisini hani burası da swing high, burası da swing high tarzında bakmasak da uygundur. Daha düşük zaman diliminde bu tabii ki de değişecektir. Şimdi burası günlük bir grafik. Ben burada bir saatlik zaman dilimine düşersem eğer bu tepenin ve bu tepenin arasında daha yüksek bir farkın olduğunu gözlemleyeceksiniz. O zaman buraya swing high, buraya da swing high diyebilirsiniz. Ama bu şekilde yakınsa, arada sadece bir iki mum varsa ben genel itibariyle ikisine de swing high, yani tek bir swing high gözüyle bakmayı tercih ediyorum. Bu da aklınızda bulunsun. Şimdi S F P kavramına giriş yapalım. S F P açılımı Swing Failure Pattern'dir. Yani bir swing hareketin fail olmasının pattern haline getirilmesi paternidir diyebiliriz. Şimdi burada biz bir cümle yazmışız. Bir cümleyle S F P'yi özetlemek gerekirse likiditenin sadece fitille ihlal edilmesi ve fiyatın ters yönde güçlü bir hareket başlatması durumuna deriz. Şimdi burada iki tane, üç tane hatta örnek, e, koydum. Bu üç örnekte bakın burada neyimiz var? İki tane eşit tepemiz var. İkisi de birbirini ihlal etmemiş. Aynı doğrultuda bekliyor. Bu tepelerin üzerinde insanların stopları vesaireleri mevcut. O yüzden burada biz bir likidite olduğunu düşünüyoruz. Fiyatın bu likiditeyi aldığında bu eşit tepelerin likiditesini bakın şu şekilde bir wick'le alıp ters yönde bir hareket başlatmasına biz S F P deriz. Ve bu dış taraftaki external likidite alımı olarak da nitelendirilebilir.
Burada baktığımızda bu örnekte ne görüyoruz? Yine bu sefer iç yapıda internal likidite alımını gözlemliyoruz. İç yapıda olan bir hareket. Yani external internal kavramları e, S F P için çok önemli değil bu arada. Yani likiditeyi anlayabilmek e, maksadında önemli. O da likidite dersinde, likidite konusunda olmadığımız için şu an, şu an e, onu bilmiyorsanız çok önemli değil. E, onu da önümüzdeki çekeceğim likidite dersinde, videosunda bahsederim. Burada bir swing low görüyoruz. Yani burada bir eşit tepenin likiditesinin alımıyla bir S F P yapısı. Burada swing low'un likiditesinin alımıyla bir S F P yapısı görüyoruz. Bakın burada swing bir low'umuz var. Yükseliyor. Geri çekildiğinde sadece buranın altında bir fitil bırakıyor ve ters yönde bir hareket başlatıyor. Bir yükseliş hareketi. Bu üçüncü örnekte de bir trendline likiditesinin örneğini bırakmak istedim. Hepsi aynı. Bakın burada trendline likiditem var. Kompres bir yükseliş mevcut elimde. E, bu kompres yükselişte low'ların trendline likiditesi meydana getirdiğini görüyoruz. Bu likiditenin bir fitille ihlal edilip fiyatın ters yönünde güçlü bir hareket başlatmasına S F P ismini verebiliriz. S F P dediğimiz e, kavram, konu her zaman karşımıza çıkabilir. Bu modeli her yerde görebiliriz. Biz o yüzden bu modeli kullanırken marketin diğer, hani price action'ın ya da işte smart money konseptin size sunmuş olduğu diğer yapıları kullanabiliyor olmanız lazım. Yani siz zaten bir trendi okuyabilmeniz, bir bias oluşturabilmeniz gerekiyor. Siz fiyat buraya yükseldikten sonra ya bu buralardan düşebilir, acaba nasıl düşer sorusunu sorduğunuzda bakın burada bir likit de var. Yani kendine söylüyorsun. Bak burada bir likit de var. Bu likit de S F P ile alınırsa veya da aa bak buradaki likit de S F P ile alınmış, o zaman düşüş başlayabilir. Düşüş başlıyor gibisinden yorumlar meydana getirmen gerekir. Zaten senin fiyatın buradan döneceğini tahmin ediyor olman lazım. Veya da fiyat burada bir low oluşturmuş, sen fiyatın buradan yükselmesini istiyorsun. Ee, bu yükselişte bir S F P hareketi gözlemlersen tamam artık ben yükselişe ikna oldum, fiyatı daha yukarılara götürebilirim diyebilirsiniz. Aslında sizi işleme giriş için ikna eden bir yöntem diyebiliriz. Veya da burada bir kompres, bir sıkışık bir yükseklik var. Siz bu kompres sıkışıklıkta longa girmek istiyorsunuz. Longa girerken bakıyorsunuz, aa burada bir trendline likiditesi var. Eğer ki bu trendline likiditesi bir S F P görüntüsüyle süpürülürse ben artık fiyatın yukarıya gitmeye hazır olduğunu düşüneceğim ve e, bu S F P görüntüsünü longlamaya çalışacağım diye düşünüyor olmanız gerekiyor. Onun haricinde her gördüğünüz yerde S F P ararsanız, her gördüğünüz S F P'ye girerseniz tabii ki de tüm konseptler gibi bu da başarısız olacaktır ve size para kazandırmayacaktır. Market hakkında bir bilginiz ve fikriniz olması, diğer konseptleri biliyor olmanız gerçekten çok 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 kıymetli. Her konsepti uygularken bu e, geçerli. Yani bunu sürekli söylememe zaten gerek yok diye düşünüyorum.
Dediğimiz gibi her S F P kullanmamalıyız. Market hakkında birkaç bilgiye sahip olmalıyız ve ekstra olarak bu S F P'leri market hakkında bilgi sahibi olsak dahi S F P'lerin kendi içerisinde confirmation'ları olur. Yani her fitil hareketi bizim için tabii ki de S F P'ye işle, S F P diyerek işleme girmek için yeterli değildir. Bu fitillerde arayacağımız özelliklerden birincisi, yani bu confirmation'lar birincisi likiditedir. Likiditeyi zaten konuştuk. İkincisi mum kapanışları. Güçlü bir S F P yapısı için likiditeyi alan mumun zıt renkteki mum ile kapatılmasını isteriz. Şimdi biz burada bir low likiditesi görüyorsak bu low likiditesi fitille alındıktan sonra bu likiditeyi alan mumun yeşil kapanmasını isteriz. Eğer ki bunun tam zıttı olsaydı, bir tepe likiditesi olsaydı ve biz bu tepe likiditeyi alan mumun fitilinin kırmızı renkli kapatılmasını isterdik. Bu bize neyi söyler? Bunu neden istiyoruz? Fiyat buraya geldiğinde bu likiditeyi alır almaz zıttı yönünde çok ciddi bir hareketin başlatması, başlatılmış olduğunu bize aslında gösterir. E o yüzden bizim için kıymetlidir. Bu mum kapanışlarında bir de mum formasyonu ekleyebiliriz. Bu mum formasyonuna engulf mumu e, diyebiliriz. Bu engulf mumunu ben mum formasyonlarını anlatırken öğretmiştim. Order block tarzı bir yapıda diyebiliriz tabii ki de. Düşen renkteki işte kırmızı mumların bir sonraki yeşil mum tarafından yutulmasına biz engulf deriz. Ve bu hareket, bu görüntü bizim için S F P hakkında çok güzel bir confirmation verir. S F P'nin oluştuğu hakkında, S F P'nin oluştuğuna dair bize bir bilgi sunar. Yani bir önceki mumun rengini aslında, bir önceki ters renkli mumu aslında yutması durumuna bu gelen mumun çok daha güçlü alıcılara sahip olduğunu bize gösterir ve S F P'ye güvenimiz artar. Üçüncüsü ise kazanımlardır. E, bu arada şunu söylemeden edemeyeceğim. Likidite tabii ki de e, bizim için kıymetli. Fakat bu diğer anlattıklarım olmazsa da olur. Yani e, bir engulf mum olmadığı sürece ben S F P'ye girmem gibi bir kuralım asla yok. Anladınız mı? Veya da işte ters renkle kapatmazsa işleme girmem diye bir kuralım asla yok. E, ama kazanımlar kısmında bu kazanımı ben her zaman yakalamaya çalışıyorum. Bunu e, S F P'yi kullanırken S F P ile işleme gireceksem bunu kullanmaya e, gayret gösteriyorum. Fakat bunu daha düşük zaman diliminde kullanmanız gerekecektir. Şu anki görüntü biraz aslında aldatıcı. Yani şu şekilde söyleyebilirim. Şimdi biz şuradaki olan likiditeyi, tamam mı?
Biz buradaki likiditeyi, bu kesikli çizgiyi likit olarak isimlendirelim. Fitille ihlal ettik. Fitille burayı, buranın likiditesini aldık. Devamında bir engulf mum ve yeşil renkli bir mum kapanışı gözlemledik. Bu bizim için zaten mükemmel. Ekstra olarak gerekirse bu mumun içerisinde, şimdi düşük zaman dilimine düşeceğin için supply'ın nerede olacağını bilemezsin. Belki bu mumun içerisinde, belki de bu mumun içerisinde. Senin kendine göre belirlediğin bir supply bölgesi. Fiyat burada düşerken oluşturmuş olduğu satıcılı bir bölge. Genel trendi takip eden insanların ben bu satıcılı bölgeden short'a girebilirim diye düşünebileceği, shortlamak için makul bir supply bölgesi belirleyeceksin. Ve bu supply bölgesinin S F P oluştuktan sonra, likitte alındıktan sonra kazanımını görüyorsan o zaman bu bizim için yine S F P'nin, e, kullanılacağına dair bir işarettir. Bu kazanım kısmı diğer mum kapanışlarını kapsamasa da sadece kazanım gelirse de bizim için yeterlidir. Yani atıyorum ki buradaki mumun likitte alan mumun rengi yeşil değil, kırmızı olarak kapattı. Ve engulf mum da haliyle atamadı. Veya da yeşil kapattı, engulf mum atamadı. Veya da pin bar bıraktı, engulf atamadı. Hiç önemli değil. Tüm bu kondisyonların içerisinde devamında fiyat buralarda S F P'den sonra supply bölgesini kazanan bir hareket gözlemliyorsak deriz ki tamam, burası bir S F P'ymiş. Fiyat supply'ı kazandı. Likiditeyi aldıktan sonra o zaman ben S F P'ye güvenerekten işlem kurgulayabilirim. S F P ile işleme girerken genel itibariyle yapmaya çalıştığımız şey, e, setup kurgularken, yani genel itibariyle yapacağımız şey market buy atmak bir tercih olabilir. Burada market buy'ın hani bazı durumlarda gereksiz de olduğu gözlemlenebilir. Tabii bunu hani sizin kendiniz keşfetmeniz gerekir. Çünkü benim bunu on on beş dakikalık veya da bir saatlik bir videoda bile anlatmam gerçekten bir hayli zor. Siz market buy dediğim gibi atabilirsiniz veya da bir geriye çekilme bekleyebilirsiniz S F P oluştuktan sonra. Bu geriye çekilme de işte bir entry noktası belirlersiniz. Bu entry noktaları genel itibariyle F V G'ler veyahut base alanları olabilir. Entry dediğim gibi biraz sizin sisteminize bağlı. Genellikle market buy dediğim gibi tercih edilebilir. Mum kapanışını gördükten sonra sabırla mum kapanışını bekleyeceksin. Eğer ki fiyatın daha senin hedeflediğin bölgeye, e, kar marjı varsa sen ne yapacaksın? Buradan market buy'ını koyacaksın. Stop. Bizim burada asıl öğreneceğimiz şey stop. Likidite alan bölgeye koyulacak. Daha erken bir yere koyarsan, e, bu tamamen saçmalık olur. Likidite alan bölgeye koymak bile kimi durumda sakıncalı olabilir. Çünkü fiyat tekrardan bir likidite alımı gerçekleştirmek isteyebilir. Yeniden yeni bir S F P oluşturabilir. Tüm kuralları, şartları sağlayan yeni bir S F P oluşturduktan sonra da, e, yoluna devam etmek isteyebilir. Bunu biz hiçbir zaman bilemeyiz. O yüzden en makul yer burasıdır. Tabii dediğim gibi yani bir daha S F P oluşursa ben yine işlemden dışarıda kalmak istemiyorum dersen o zaman ne yapacaksın? Burada belirlenen likitte alımı hareketinin oluşturmuş olduğu e, demand bölgesini, yani bunu nasıl izah etsem, şu bölgenin daha altlarına da yani stopu tercih edebilirsin ama boş ver. Yani şu an e, yine anlatamayacağım, biraz uzun sürecek bir konu gibi geldi. Şu şekilde bir işlem fırsatı yani yakalayabilirsin. Stopunu buraya koyarsın. Tepeyi belirlersin. Nerede hedefin var? Bu fiyatın S F P'den sonra nereye gidebileceğini belirlersin. İşleme giriş için market buy atarsın. Stop için genel itibariyle buradaki low'u, likiditeye alan low'u tercih edebilirsin. Şimdi örneklerimize geçelim. Örneklerden ilki e, benim kendi paylaştığım işlem, zaten bu işlemde S F P vurgusu yaptığım için e, videoyu çekmeye karar verdim. Ne diyoruz? Buradaki low'u, buradaki tepeyi almadan gelirse bu low'dan oluşacak S F P yapısında ben e, long yönlü işleme gireceğim diyorum. Longlayacağım diyorum. Şimdi biz ne diyorduk? S F P için ihtiyacımız olan şeyler. Birincisi marketi okumayı bilmek. Değil mi? Marketi okurken bir biasımızın olması vesaire bunlar. Yıllık açılış neydi? Bizim için önemli bir seviyeydi. Birçok e, tweetimde yaklaşık hani fiyat burayı kaybettikten sonra yirmi sekiz Şubat itibariyle sürekli ben yıllık açılış kazanırsa fiyatın A T H'ı getirebileceğini söylüyordum. Yani benim bir biasım var. Demek ki ben fiyat buranın üzerinde olduğu için long yönlü bir e, işlem fırsatları yakalayıp fiyatı yukarı doğru taşımak isteyeceğim. Benim biasım bu. Daha düşük zaman dilimlerinde fiyatın bir yükseliş yaptığını, yükseliş yaparken burada bir S R oluşturduğunu, devamında bu S R'ı supply olarak yani satış yönlü kullandığını ve e, satış yönlü kullanırken bakın burada yeniden bir S F P oluşturuyor. Hatta ilk önce buradaki S F P'ye, sonra buradaki S F P'ye de bakabiliriz. Burada bir supply'dan satış yediğini, sonra da kazandığını görüyoruz. E, bu kazanımla beraber ben artık S F P'yi kullanarak da işleme girebilirim. Çünkü long yönlü işlem e, düşüncem var ve bir supply bölgesinin üzerindeyim iç yapıda da, o zaman oluşacak S F P'leri ben long yönlü kullanabilirim. S F P'yi kullanırken e, diğer bir kural, diğer bir dikkat edebileceğimiz noktalardan birisi bu örnekte karşımıza çıkıyor. Likiditeyi alındıktan sonra altında bir demand yapısının olması. Bakın burada likidite var. Likiditenin altında bir imbalance var. Bu imbalance bizim için alıcılı bir bölgeye işaret ediyor. Ee, ve bir aynı zamanda S R bölgesi var. Fiyat ve S R bölgesine de temasını gerçekleştiriyor. E biz burada demek ki likidite alımıyla alıcılarla hem likidite alımını kullanacağız hem de buradaki alıcıları kullanacağız. Ve bunların neticesinde long yönlü bir işlem kurgulayacağız.
Bakıyorum. Likidite burası alınıyor. Bu likidite abi tam olarak bir swing low'a benzemiyor diyebilirsiniz. O zaman şöyle hemen bir saatlik görüntüye gelelim. Bir saatlik görüntüden de bunu göstereyim. Bakın burası, buradaki low gayet güzel bir swing low. Swing high'ımız var. Swing low'umuz var. Sonra tekrar swing high yapılıyor. Sonra tekrar swing low yapılıyor. Ve bu swing low bizim için bir S F P yapısını oluşturuyor. Şöyle gelelim dört saatliğe. Yani swing low'u da anlayabildiğiniz için. Mum buranın altında çok minik bir kapanış yapmış. O zaman bu artık S F P değil mi? Hayır. Bu kadar minik kapanışlar bizim kabulümüzdür. Yani bunlar olabilir. Önemli olan bu likitlerin fitille mi alındı? Evet, bakın sadece fitille alınmış. Kapanış çok minik. O yüzden bu kapanış göz ardı edilebilir. İkinci kuralımız neydi? Fitilden sonraki kuralımız fiyatın bu hareketi, bu mumu yeşil kapatmasıydı. Biz bu örnekte ne görüyoruz? Mum kırmızı kapatılmış. O zaman bu bir S F P değil mi? Hayır, bu bir S F P. Sadece kurallardan birisini sağlamadı. Kuralların hepsini sağlamak zorunda da değil. Ee, yani iki üçünü sağlaması bizim için yeterlidir. Ha tamam, burada bir S F P vardır deyip girebiliriz. Az önce de zaten söylemiştim ama tekrar üzerinden geçeyim. Bakın mum kırmızı kapanıyor. Okey. Diğer mum yeşil kapanıyor. Ee, bizim baktığımız diğer bir kural neydi mum kapanışlarında? Engulf olmasıydı. Bakın yeşil mum kırmızı mumu yutuyor. Tamam, bu bizim için gayet güzel bir hareket. Fitilden sonra bir engulf gelmiş. Ve diğer bir kural neydi? Kazanımların gelmesi. Kazanımlar konusunda bakın burada ne demiştim? Düşük zaman dilimlerinde bir supply bölgesi belirleyeceksiniz. Ve bu supply bölgesinin kazanımıyla beraber siz S F P'nizin onaylandığını düşünebilirsiniz. Ve buradaki belirlediğim supply bölgesi buradaki imbalanslı bölgeden gelen bir bölge. E, altındayken fiyatın bir iş oldu. Üzerinde olduğunda kazanımın geldiğini ve fiyatı longlayabileceğimizi anlatan bir bölge bizim için. E, fiyatın bu buranın üzerinde de S F P oluşturduktan sonra bu mavi kutunun üzerinde de kapanış yaptığını gözlemliyoruz. Bakın şuradaki minik mavi kutu. Bunun üzerinde kapanış gerçekleşiyor. İlk mumun burada kapanması, supply'ın üzerinde kapanması gibi bir şartımız yok. Buranın üzerinde kapanışın gelmesi bizim için yeterli. Yani üç dört mum sonra da gelmiş olsaydı yine ben bir supply'ın kazanıldığını düşünecektim. Sadece o zaman engulf'ı karşılamamış olacaktı. Burada üzerine kapatarak hem engulf'ı hem de supply kazanımını bize oluşturdu. E o zaman biz buradaki S F P'yi kullanabiliriz. Yani bu mum kapanışından sonra sen market buy'ı atıp e, stopunu low'a koyup hedefini artık belirlediğin bölgelere taşıyabilirsin. S F P ile işleme giriş aslında bu kadar basit. E, yani tabii ki de bu kadar basit değil. Marketi okuman vesaire gerekiyor ama bunları zaten yapabiliyorsan S F P'yi yani kullanabiliyor olman gerekir. Kullanman gerekir. Senin için ekstra bir onay mekanizması olacaktır.
Stop noktasında az önce bir hani ee, anlatamadığım bir nokta olmuştu teorik kısımda. Fiyatın daha aşağılara stop koyabileceğimizi söylüyordum. Daha güvenli olması açısından. Bizim için buraya stop koymak, likiditeyi alan low'a stop koymak aslında en güzel yapıdır. En güzel görseldir. Ama sen bazı durumlarda daha geniş stop kullanmak, daha safe stop kullanmak istersin, isteyebilirsin. Bu tarz durumlarda S F P'nin oluştuğu yerde bir demand'in varsa bu demand'in dibine, buralara, buralara yani buradaki imbalance'ın başladığı kaynak noktasına sen stopunu yine yerleştirebilirsin. Fakat bu işlemde çok gerek yoktu. O yüzden ben stopumu buradaki low'a koymayı tercih ettim. Stopu buranın daha e, dar alanlarına koymak, daha da daraltmak, daha yüksek e, işlemler yakalamaya çalışmak için tercih edilebilir ama benim hiçbir zaman böyle bir tercihim olmaz. Yani stopunuzu daraltmanızı hiçbir zaman tercih etmem. Biz likidite alan bölgeye stopumuzu koyalım, kafamız rahat etsin. Bu şekilde S F P kullanılabilir. Şurada görmüş olduğumuz S F P yapısını da yine anlatmaya çalışalım. Bakın yıllık açılış yine bizim için önemli bir alıcılı bölge değil mi? Fiyat alıcılı bölgenin içerisine geldiği zaman bir S F P oluşturursa bu oluşan S F P fiyatın dönebileceğini bize anlatır. Ne görüyorum? Burada bir swing low görüyorum. Devamında burada bir swing high bırakıyor. Bu swing low'un alınmasını S F P ile gerçekleşirse, S F P modelini burada oluşturursa ben işleme girebilirim. Bakıyorum mumun, bu mumun altında sadece bir fitil atılmış. Fitil atılan mum yeşil renkli kapatılmış. Çok güzel. Ee, engulf yapmış. Bir önceki kırmızı mumu bakın yutmuş. Kırmızı mumun tepesi burası. Bu tepenin daha üzerinde bir kapanış gerçekleştirmiş. Bunu yutmuş yani. Bir supply bölgesinde muhakkak bence iç yapıda kazanmıştır. Ki devamında buradaki supply'ı da kazanmış oluyor. Yani fiyat ilerledikçe de yine buradaki S F P'yi kullanmaya, buradaki S F P'ye güvenerek işlemler oluşturmaya çalışabilirsin. Ee, birçok kuralı, birçok şartı sağlayan başka bir S F P görüntüsü. Yine burada market buy atabilirsin. Stop'un senin için burası olmalıdır. Dediğim gibi bak daha aşağılara retest geliyor. Daha aşağılara da emir atabilirsin. Ama genel itibariyle market buy bizim için güzeldir. Market buy, stop'un S F P'nin oluştuğu low, hedefin artık neresi olursa, buradaki tepe olursa iki nokta sekiz R'lık bir işlem fırsatı yine buradaki S F P'yi kullanarak e, yakalamış olursun. Arkadaşlar video bu kadardı. E, gayet yeterli iki örnek inceledik. Tabii ki de örnekleri arttırabiliriz ama e, o zaman da video çok uzun olacaktı. O yüzden bu kadarlık örnek e, yeterli olur diye düşünüyorum. Eğer ki talep olursa bir backtest modu açarız. Bir saatlik e, bir video çekeriz. Bu videoda backtest modunda sadece S F P'yi kullanarak nasıl işlemler yakalayabiliriz, nasıl fail oluruz, bunların hepsini uzun uzun görebiliriz. E, bu tarz videoların devamının gelmesi için de videoya etkileşim vermeniz, beğenmeniz, yorum atmanız e, benim için motivasyon kaynağı olacaktır. Kendinize iyi bakın. Buraya kadar izlediyseniz e, umarım bir şeyler öğrenebilmişsinizdir. İyi günler.